Arkadaşlar bugün o oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu oyunda hemen şey öğreniyor bilince. O yüzden çok şey yapacağım. Maç atacağım. İçeriden setler geri olabilir veya gelmiyor size. Bize geliyor.
Ve de abone olmayın.
Aa, bir şey açıldı. Arkadaşlar şaka yaptı, şaka. Şaka yaptı.
Ne açıldı?
Ne açıldı? Boya.
Bakalım nasıl bir şey.
Masmavi. Ama işte görünüşü güzel. Çok uzunuz. Ha. <laughs> Gel gel.
Hmm, kendine çarpıyordu nasıl kalsın. Sen de kendine çarpacaksın. Dedim sana ama. Kafamda çarptım koltuğun şeyine.
<laughs>
Şeyine derken şeyine değil.
Koltuğun şeyine yaptık ondan tarafına. İşte nesi denilir şimdi.
Kenarına, ucuna, kenarına.
Evet.
Bence değiştir ya.
Ay evet be, masmavi.
Bu. Bunu al.
Evet arkadaşlar. Ne alacağıma karar veremiyorum. İnek alacağım.
Her şey.
Evet arkadaşlar, yanıma bir tane daha kuzenim geldi. O da konuşabilir. Bir tanesi vardı. İkincisi geldi.
Yağmur mu? Ha, çimmiş.
<laughs> Cidden.
<laughs> Öyle gözükmüyor musun? Öyle gözüküyorsa yorumlara yazın. Yoksa ben...
Evet öyle gözüküyor be. Ama havadan gözükmüyor buraya gelince. Şimdi ben dedim cidden yağıyor. Bu dokko değil.
Dönme bak, yine çarpacaksın.
Evet dönmeyeceğim. Oradan da döneyim.
<laughs>
<laughs> Yine çarpıyordum ya.
Hadi hemen birinci olalım. Hemen birinci olalım.
Ama birincinin çok puanı var.
Bakayım.
Kenarlara sahip sızmalıyım.
Kenarlara sızmak. Burası bir ayakkabıya benzedi.
Bir.
Ya da parmak.
Şimdi bozdum.
Parmakta yara oluştu.
<laughs>
<laughs> Şişti yara.
Aa.
Ya.
Niye seçmeyeceğim? Yine reklam. Arkadaşlar siz reklamı atlayabilirsiniz. Ben de atlıyorum. Burada chatleri de gelebilir. Arkadaşlar. İnekleri yine oynayacağım.
Kalp oldu galiba.
Evet arkadaşlar, ablam da geldi. O da konuşabilir.
Ya.
Ha.
Kafa kafaya çarpışınca ölüyoruz.
Ben bir kere oynayayım mı?
Tamam. Arkadaşlar ablam oynuyor.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Bir de şimdi yenilirmişim oyuna girdiğim gibi.
<laughs>
Bazen donma yapıyor arkadaşlar. O zaman oynayamıyorum ben.
Ama şimdi don, donmuyor.
Donmuyor mu? Dur ben bunu oynayamıyorum.
Yeni şey yaptım.
Aa, ne açtım?
Bu.
Ha. Arkadaşlar ama ben tabii ki de tatlış tatlış şeylerle oynuyorum. Güzel yere denk geldik. Güzel yerde canlandık.
Kenarlar. Kenarlar.
Ben buraları çok seviyorum çünkü arkadaşlar daha kolay oluyor oynaması.
Evet arkadaşlar.
Ne yapalım? Ah.
Bence ortaları sız.
Tamam. Sızıyorum arkadaşlar.
Ortaları dedim.
Bir saniye.
Oo, ikinci olduk. Birinci olmamıza çok yaklaştık.
İkinci olmuşuz. Birinci oluyoruz.
Birinci. Üçüncü.
Ah, üçüncüyüz.
Üçüncüyüz be. Kaptıran.
Ah be.
Çekişmeli.
Tamam arkadaşlar, şuralardan gidiyorum.
Dördüncüyüz. Üçüncüyüz.
Buralarda kimse doğmuyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Hep doğardı aslında. Hala üçüncüyüz.
Ha, bir türlü olamadık. Ha ikinci.
İkinci olmuşuz.
İkinci yanında.
Ay yine üçe gittik arkadaşlar.
Üç, ikinci yanında.
Bak.
Arkadaşlar aynen ikinci yanımda. Şunu öldürelim bir.
Herhalde. Dur bir yer bakalım o mu?
O o.
O galiba. Ah ölmüş arkadaşlar.
Ö, o değil mi?
Yok o değilmiş.
İkinci oldum.
İkinciyim arkadaşlar. Birinciyim. Ah ben birinci, ikinci sandım birden.
<laughs>
Ay arkadaşlar yenileceğim.
Hayır. Aa, tam yenilmedim diyordum.
Ya of ya.
Bir kere de ben oynayayım mı?
Hayır. Evet sen oyna sen.
Ay yeniliyorsun.
Arkadaşlar kuzenim oynuyor. Yeniliyordu. Yok yenilmiyordu.
Ay.
Şimdi daha koyu pembe gözüküyor.
Yok.
Kaçıncı olmuşum?
Beşinci. Söyleyeyim mi? Şimdi heyecanlılıktan yenilirsin. Öyle oluyor çünkü.
<laughs> Evet.
Aa, ikinciyi buldum.
Niye daire çizerek oynuyorsun?
Tuvalet.
Aa.
Ne oldu be?
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Bazen böyle oluyor bu oyun arkadaşlar.
Beni ha benim yavrumu yedi. Senin yavrunu. Benim de.
<laughs>
Ve ben azaldım çok fena.
Ben azaldım sen.
Ay ben diyorum ya, dilim dolandı. Arkadaşlar o ı, ı sesi.
As Asya'nın ayağı yarıldı.
Hayır, ablamın ayağı yaralıydı. Kuzenim de değdi.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
Öbür
Onun da canı acıdı.
öldüreyim.
<laughs>
<laughs> Kendimi öldüreyim diyorum.
Hayır,
Birinci
Aa, birinci
kanıyor değil.
oldum.
oldum.
Birinci oldum.
Evet. Maviye. Şunu şöyle ye.
Mavi yom, mavi yom.
Mavi ya, yenildim.
Ya yenildim ya.
Yenildin ya.
Hadi Selim sen oyna şimdi.
Evet.
Tamam.
Reklam.
Hemen. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam atladım. Evet.
Hep kenarda başlatıyor seni ya. Beni hiç kenarda başlatmadı değil mi?
Seni de başlatmıştı herhalde.
Yok, beni ortada başlat.
Aa.
Yeniliyordum ya.
Yeşil, yeşil, yeşil ya, yeşil ya.
Ya.
Evet arkadaşlar, yine ablam oynayacak.
Yine reklam arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda reklamda. Arkadaşlar oynuyorum.
Ay oyuna giremedim. Oo arkadaşlar çok kişinin olduğu bir yerde doğdum.
Buradan kaç.
Aa çok kötü. Burada genelde insan olmuyordu. İnsan dediğim yani karakter arkadaşlar.
Buradan.
<laughs> Onlar da bir insan oynuyor sonuçta değil mi ama?
Evet. Dünyada o kadar insan var ki diline dolanıyor artık. Adam da onlara.
Ah yenildim arkadaşlar.
Ya.
O kadar insan var ama dünyada çok dünyayı kirletiyorlar değil mi ablacığım? Bir mesaj verelim mi o zaman buradan? Dünyayı kirletmesinler değil mi?
Evet. Ne, ne zaman dördüncü oldum? Öldüreceğim arkadaşlar, öldüm ya. Arkadaşlar reklam. Siz görüyorsunuz reklam olduğunu. Neden bin kere dedim bilmiyorum.
Arkadaşlar videomuz çok uzadı.
Videom da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.